Merhabalar değerli benim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda 3. sınıf Türkçe ders kitabında yer alan Tüm Dünya Oyunda metnini hep birlikte çalışacağız. Hazırsak hazırlık çalışmaları sorusuyla başlayalım. Evet çocuklar, sevdiğiniz oyunlar nelerdir? Hadi çocuklar şimdi şöyle bir düşünün ve annenize, babanıza, evde kardeşiniz varsa ona en sevdiğiniz oyunlar nelerdir? Onları bir anlatın bakalım. Tabi burada sevdiğiniz oyunlar derken bilgisayarda, akıllı telefonda ya da tablette oynadığımız oyunlar değil, sokakta, okul bahçesinde, parklarda oynadığımız oyunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Bunu unutmayın. Peki çocuklar, okulda hangi oyunları oynarsınız? Hadi bakalım çocuklar, teneffüslerde arkadaşlarınızla hangi oyunları oynadığınızı ya da beden eğitimi dersinize çıktığınız zaman hangi oyunları oynadığınızı annenize, babanıza, kardeşinize anlatınız. Hatta yorum kısmına bile en sevdiğiniz oyunları yazabilirsiniz. Böylece belki biz de farklı oyunları öğrenmiş oluruz. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz. Evet çocuklar, şimdi ben metni size okuyorum. Ben okuduktan sonra videoyu durdurup metni 2-3 kere de siz sessizce okuyun lütfen. Tüm dünya oyunda. Dünyanın her köşesinde çocuklar her gün birbirinden farklı oyunlarla eğleniyorlar. Bir dünya turuna çıkıp başka ülkelerde nasıl oyunlar oynanıyor bakalım mı? Queimada, Brezilya sokaklarını eğlenceyle dolduran ve çocukların en sevdiği oyunlardan biri olan Queimada, iki grubun birbirini top ile ebelemeye çalıştığı bir oyun. Brezilya'da çok sevilen bir diğer oyunsa elbette futbol. Evet çocuklar, bakın bu Queimada bizdeki hangi oyuna benziyor? İki tane rakip var, birbirlerini ebelemeye çalışıyorlar. Evet, bence de ortada sıçan oyununa çok benziyor. Dünyanın en eski oyunlarından biri Mangala. Güney Afrika'da oynanan bu oyun satrancın atası sayılıyor. Genelde üzerinde oyuklar olan bir tahtada taşlarla oynanan bu oyunun güzel tarafı tahtan yoksa yere çukurlar açıp oynayabilmen. Bu oyuna Asya ve Afrika'da farklı isimlerle rastlayabilirsin. Evet çocuklar, Mangala oyununu bizim YouTube kanalımızı takip edenler biliyor. Hatta şuradaki i harfine tıklarsanız Mangala oyununun nasıl oynanacağını öğrenebilirsiniz. Türklerde de oynanan çok eski bir oyundur. Hatta bu aralar ülkemizde pek çok şehirde mangala turnuvaları yapılıyor okullarda. Gana'da ebeysen işin zor. Afrika ülkesi Gana'da popüler bir oyun olan Ampe iki veya daha fazla kişiyle oynanır. Ebe seçilen kişi zıplayıp el çırpıyor ve havadayken bir ayağını öne atıyor. Liderle aynı anda diğer oyuncular da aynı hareketi yapıyor. Ebe de aynı hareketi yapıyor ve ebe ile aynı ayağı öne atanlar kazanmış oluyor.
Kagome Kagome. Kagome Kagome Japonya'da tatilleri ve teneffüsleri renklendiren bir oyun. Ebe gözlerini bağlı şekilde sandalyede otururken diğer oyuncular el ele tutuşur ve oyunun şarkısını söyleyerek sandalyenin etrafında dönerler. Şarkı bitince ebe tam arkasında kim olduğunu bilmeye çalışır. Bizdeki körebe oyununa benziyor. Kore'de Beştaş. Koreli çocuklar beş taşa gongi diyorlar. 5 tane taşı havaya atarken yerdekileri toplamaya çalışıyorlar. Oyunun sonunda ise havaya atılan tüm taşları ellerinin üstünde tutmaya çalışıyorlar. İşte bizdeki beş taş oyunu. İnek üstünden atlamaca. Filipinler'de zevkle oynanan Lungsong Baka bizde oynanan birdir bir oyununa benziyor. Oyunda inek yani ebe öne doğru çömelerek oturuyor ve diğer oyuncular yalnızca ellerini sırtına değdirerek ebenin üzerinden atlıyor. Bacağı ebeye değen ya da atlarken düşen ise yeni inek oluyor. Bizdeki birdir bir oyunu. Evet çocuklar, oyunlara baktığımızda pek çok ülkede bizim oynadığımız oyunların aynıları ya da benzerleri oynanıyor. Bunu görebiliyoruz. Bir söz var. Tüm insanlar aynı dilde gülümser diye. Demek ki tüm çocuklar da aynı dilde oyunlar oynuyormuş. Bu metin bize bunu gösterdi. Evet çocuklar, şimdi siz metni okuyun. Ben çalışmalara devam ediyorum. Birinci etkinliği yapalım. Evet çocuklar, birinci etkinlikte sözlük çalışmamız var. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazacağız. Yeni öğrendiğimiz kelimeleri sözlük defterimize ekleyeceğiz. Evet, şimdi buraya tahminlerimizi yazacağız çocuklar. Grup ne demek? Sizce grup ne demek? Buraya fikrinizi yazın bakalım. Bence grup bir veya pardon bir değil çocuklar, iki veya daha fazla kişinin bir amaç için bir araya gelmesi. Diyelim iki veya daha fazla kişi bir iş yapmak istiyorlar. Bir araya gelip bazı fikir alışverişlerinde bulunur, birbirlerine yardım ederlerse bunlar bir grup olmuş olur diyorum ben. Siz de kendi tahmininizi buraya yazabilirsiniz. Gelelim popüler. Peki popüler ne demek? Bakın burada bir tane sanki şarkıcı var. Herkes onun fotoğrafını çekiyor. Popüler ne demek? Pek çok kişi tarafından, pek çok Kişi tarafından beğenilen kişi ya da ürün diyebiliriz. Yani bir popüler olması için bunun bir insan olmasına gerek yok. Popüler bir ürün de olabilir. Mesela neydi? Bir ara stres çarkı diye bir ürün çok popülerdi gibi düşünebiliriz çocuklar. Gelelim diğer kelimemize, oyuk. Zaten resimden anlıyoruz bakın. Burada bir oyuk var. Ağacın üstünde bir delik var. Buna ne derim ben? Bir oyuk derim. Ağaç veya bir, nasıl diyelim, bir duvarda oluşmuş çukur diyebilirim. Bu benim düşüncem, bu benim tahminim. Tabii ki de siz farklı tahminlerde bulunabilirsiniz. Evet çocuklar, şimdi bu kelimelerle ilgili tahminlerimizi yazdık. Şimdi siz Türkçe sözlüğünüzü yanınıza alın. Videoyu burada durdurun. Türkçe defterinizi açın ya da sözlük defterinizi açın. Bu kelimelerin anlamlarını sözlükten bulup yapın. Hadi bakalım, kolay gelsin. Ben ikinci etkinlikle çalışmama devam ediyorum. İkinci etkinlik. Soruları metne göre cevaplayınız. Birinci sorum. Queimada ülkemizde oynanan hangi oyuna benzemektedir? Hangi oyuna benziyordu çocuklar Queimada? Bunu söylemiştim metni okurken. Harikasınız. Ortada sıçana benzemektedir. Ortada sıçan oyununa benzemektedir. Evet, harika. İkinci soruyla devam edelim. Hangi oyun Güney Afrika'da satrancın atası sayılır? Hatta ne dedik? Türklerin de oynadığı çok eski bir oyundur dedik. Hangi oyundur? Mangala. Mangala satrancın atası sayılır. Mangala satrancın atası sayılır dedik. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Ülkemizde de oynanan Beştaş oyununun Kore'deki ismi nedir? Evet, Kore'de Beştaş'a ne diyorlardı? Gonggi diyorlardı. Gonggi'dir deriz. Dördüncü sorumuzla devam edelim. İnek üstünden atlamaca oyunu ülkemizde oynanan hangi oyuna benzemektedir? Bu çok basit. En eğlenerek oynanan oyunlardan biriydi. Birdir bir oyunu. Birdir, birdir bir Oyununa benzemektedir. Nasıldı oyun? Birdir bir, yerin dibine gir, ikidir iki, dağdaki tilki gibi devam eden bir oyundu. Evet çocuklar, burada videoyu durdurarak eksiklerinizi tamamlayıp yanlışlarınızı düzeltebilirsiniz. Şurada bir yazım hatası olmuş, onu düzeltelim. Birdir bir oyununa benzemektedir. Hemen üçüncü etkinliğe geçiyorum. Evet çocuklar, üçüncü etkinlik sizin yapmanız gereken bir etkinlik. Bu etkinlikle ilgili araştırmalar yapacaksınız internetten ama ben de sizlere ufak ufak bilgiler verebilirim. Bilgisayar oyunları ile ilgili terimlerin yabancı dildeki karşılıkları ile Türkçelere verilmiştir. Bu terimlerin Türkçe karşılıklarının nasıl ortaya çıktığını arkadaşlarınızla tartışınız. Evet, bunu şu anda ailenizde tartışabilirsiniz, internetten araştırabilirsiniz, okula gittiğinizde arkadaşlarınızla da konuşabilirsiniz. Joystick. Şimdi birinci resmim joystick. Türkçe karşılığı oyun koluymuş. Sizce neden joystick kelimesini oyun kolu olarak Türkçe'ye çevirmişler? Bir araştırmak lazım. Şimdi ben biraz baktığımda şimdi joystick kelimesini ikiye bölelim. Joystick. Şimdi joy çocuklar sevinç, neşe gibi anlama geliyor. Stick ise çubuk, kol gibi anlama geliyor. Yani eğlence çubuğu gibi bir şey İngilizce'deki anlamı. Biz de Türkçe'ye çevirirken bunu ne yapmışlar? Oyun kolu yapmışlar. Yani oyun oynadığımız, bizi eğlendirmeye yarayan bir kol gibi Türkçe'ye çevrilmiş. Güzel bir çevirme olmuş diye düşünüyorum. Computer, Türkçesini bilgisayar yapmışlar. Şimdi neden bilgisayar yapmışlar ona bakalım. Şimdi bilgisayar deyince bilgiyi saymak anlamında çocuklar bizim kafamızda oluşuyor. Peki computer, computer'da compute, yani şuraya kadar olan anlamıyla çocuklar hesaplamak olarak kullanılmış. Bilgisayar, yani computer icat edene kadar computer hesaplamak anlamında kullanılmış. Öyleyse işte bir şeyleri hesaplayan, bilgileri içinde barındıran gibi kullanılmış, computer olmuş. Biz de bunu buradan yola çıkarak bilgisayar diye Türkçe'ye çevirmişiz. Ki yani bunun Türkçe'ye çevrildiği yılları düşündüğümüz zaman hani bilgisayar teknolojisinden çok uzak olunsa da bence gerçekten bu da güzel bir çeviri olmuş. Gelelim mouse. Mouse'u fareye benzetmiş, fareye çevirmişler. Mouse'u biliyorsunuz, bakın şu ekranda dolanan beyaz şey imleci, hareket ettirmemize yarayan, elimizde tuttuğumuz, gerçekten de tipi fareye benzeyen bir kuyruğu olan bir nesne.
Baktığımda net bir açıklama bulamadım ben ama sanırım tipi, görüntüsü fareye benzediği için mouse'a fare demişler diye düşünüyorum. Tabii siz yapacağınız araştırmalarda daha güzel bilgilere ulaşabilirsiniz. Hatta bu ulaştığınız bilgileri yorum kısmına da yazabilirsiniz. Ben dördüncü etkinlikle devam ediyorum. Tabloyu inceleyerek soruları cevaplayınız diyor. Çocuklar, sevilen oyunlar varmış. Saklambaç, körebe, köşe kapmaca, ip atlama. Kaç kişinin sevdiği de burada yazmış. Hadi şimdi gelin buradaki soruları yukarıdaki tabloya göre cevaplayalım. En fazla hangi oyun sevilmektedir? Şimdi seven kişi sayısına bakıyorum. En çok sayı hangisinde? 8 saklambaç. Öyleyse en fazla sevilen oyun saklambaç. Saklambaçtır. Güzel. İkinci soruyla devam edelim. En az sevilen oyunu kaç kişi sevmektedir? Şimdi en az sevilen oyuna bakıyorum. En az sayı hangisinde? 5. Körebe en az sevilen oyun. Bunu kaç kişi seviyormuş en az? 5 kişi sevmektedir. En az sevilen oyunu kaç kişi sevmektedir? Yazalım. 5 kişi sevmektedir. Bu sorumda. Tamam. Geçelim 3. sorumuza. 3. soru. Saklambaç sevenler ip atlamayı sevenlerden kaç kişi fazladır? Şimdi saklambaçı sevenler 8 kişi, ip atlamayı sevenler 6 kişi. Öyleyse aradaki fazlalığı soruyor. 8'den 6'yı çıkardığımda 2 kişi fazladır diyebilirim. Bakın bu etkinlikte biraz da matematik dersimizi hatırlamış olduk. Gelelim 4. soruya. Sınıfta kaç kişi vardır? Şimdi buradaki oyunları seven kişileri toplarsak sınıfta kaç kişi olduğunu buluruz. 8 artı 5 artı 7 artı 6. Bunların hepsini toplayalım. 8, 5 daha 13, 7 daha 20, 6 daha 26 kişi vardır. Sınıfın mevcudu kaçmış? 26 kişidir. Güzel. Basit bir etkinlikte eminim hepiniz bunları doğru yapmışsınızdır. Varsa hatalarınız videoyu durdurarak düzeltebilirsiniz. Eksiğinizi tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki etkinliğe geçiyorum. Geldim 5. etkinlik. 5. etkinlik çocuklar, büyük harflerin kullanımı ile ilgili yapılan hataları düzeltme etkinliği. Güzel bir etkinlik. Buna lütfen dikkat edelim. Çünkü büyük harflerin doğru yazımı bizim için en önemli Türkçe çalışmalarından biri. Bununla ilgili hep ne diyorduk?
Cümlenin ilk harfi her zaman büyük yazılır. Özel isimler büyük yazılır. Özel isimlere gelen ekler ayrı yazılır. Kurum isimleri büyük harfle yazılır. Adresler büyük harfle yazılır. Ülke isimleri büyük harfle yazılır gibi bazı maddelerimiz vardı. Şimdi bunları hatırlayarak çalışmamızı yapalım. Ali'nin ablası İzmir'e gidecekmiş. Şimdi burada Ali'nin A'sı ne olmalı? Büyük olmalı. Hem özel isim hem cümlenin ilk harfi. Ayrıca ablası İzmir'e, bakın İzmir bir il ismi. O da büyük yazılmalıydı. Hadi yazalım. Ali'nin ablası İzmir'e gidecekmiş. Güzel. Hadi ikinci cümlemize geçelim. Atatürk Mahallesi Gül Sokak'ta oturuyoruz. Bakın burada bir adres vermiş. Ne dedik? Adresteki kelimelerin ilk harfleri büyük yazılırdı. Yani öyleyse bunu nasıl yazacağım? Atatürk Mahallesi Gül Sokak'ta oturuyoruz şeklinde yazdığımız zaman doğru yazmış oluruz. Geçelim üçüncü cümlemize. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yapacak. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı. Burası bir ne adı? Kurum adı. Kurum adları nasıl yazılırdı? Büyük harfle yazılırdı. Her kelimenin ilk harfi. Yani nasıl olacak? Bugün Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yapacak gibi bir yazım olmalı çocuklar. Gelelim bir sonraki cümlemize. TBMM bugün toplanıyor. TBMM neydi çocuklar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltılmışıydı. TBMM'yi yazarken hem zaten cümlenin ilk harfi büyük olmalı hem de TBMM bir kurumun kısaltılması olduğu için TBMM şeklinde bütün harflerini büyük yazmalıyız. TBMM bugün toplanıyor olmalı. Evet çocuklar, hemen burada videoyu durdurarak eksiklerinizi tamamlayın, yanlışlarınızı düzeltin. Pardon, aşağıda 6. etkinlik vardı. Ona geçeyim. Evet çocuklar, buradaki çalışma tamamen sizin yapacağınız bir çalışma. Şimdi sıra sizde çocuklar. 3-4 kişilik gruplar oluşturarak bir çocuk oyunu tasarlayınız. Bu oyunun nasıl oynanacağını ve kurallarını yazınız. Hadi bakalım şimdi hayal güçleri iş başına, bir oyun oluşturuyorsunuz. Hadi bakalım güzel bir oyun yazın. Okula gittiğimiz zaman da arkadaşlarınıza bu oyunu oynatın. Bakalım Beğenecekler mi? Eğlenecek misiniz? Bence hepsi beğenecek ve çok eğleneceksiniz. Hadi bu görevi siz yapıyorsunuz. Geldik son etkinliğimize. Şiiri özenli ve okunaklı şekilde yazınız. Yazının etrafını görsellerle süsleyiniz. Beyaz Bulut isimli bir şiirimiz var. Önce bu şiiri 3-4 kere çocuklar okuyalım. Sonra şiirimizi güzel bir yazıyla buraya yazalım. Şiiri sizin için ben bir kere okuyayım. Beyaz bulut, seni ne kadar özlemişiz. Bunca zamandır neredeydin beyaz bulut? Sensiz güzel değil bu gökyüzü, bu güneş, bu yıldızlar. Ne olur gitme artık başka yere. Sen hep üstümüzde kalmalısın. Bahçemizde bahar, penceremizde rüzgar, gözlerimizde sevinç olmalısın. Şükrü Enis Regün'ün bir şiiri. Hemen şiir demişken burası bir neydi? Harikasınız. Burası bir kıtaydı. Burası da bir kıtaydı. Bunların her biri neydi çocuklar? Dize ya da mısraydı. Süper. Bu şiiri yazan kişiye ne diyorduk? Mükemmel şair diyorduk. Bunu da böylece hatırlamış olduk ve bu çalışmamızı da burada bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda Geceyi Sevmeyen Çocuk metnine geçeceğiz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.